Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'ye Avenger Stinger hava savunma sistemlerini naklederek bunları terör örgütü P K K Y P G'ye verdiğine dair haberlere ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada, Türk Silahlı Kuvvetleri, savunma ve güvenlik konusunda her gelişmeyi yakından takip etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri, bölgede bulunan kendi üslerinin hava savunmasını sağlamak maksadıyla Avenger Stinger hava savunma sistemleri göndermiştir. Müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden beklentimiz, daha önce DAEŞ'la mücadele bahanesiyle terör örgütü P K K Y P G S'ye verdiği tüm yardım ve desteği sonlandırması, bir terör örgütüyle işbirliği yapılarak başka bir terör örgütüyle mücadele edilemeyeceğini anlaması ve terörle mücadelemize samimi destek vermesidir, ifadeleri yer aldı. Bakanlık kaynakları, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'ye Avenger Stinger hava savunma sistemlerini naklederek bunları terör örgütü P K K Y P G'ye verdiğine dair haberlere ilişkin şunları kaydetti: Türk Silahlı Kuvvetleri, savunma ve güvenlik konusunda her gelişmeyi yakından takip etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri, bölgede bulunan kendi üslerinin hava savunmasını sağlamak maksadıyla Avenger Stinger hava savunma sistemleri göndermiştir. Müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden beklentimiz, daha önce DAEŞ'la mücadele bahanesiyle terör örgütü P K K Y P G S'ye verdiği tüm yardım ve desteği sonlandırması, bir terör örgütüyle işbirliği yapılarak başka bir terör örgütüyle mücadele edilemeyeceğini anlaması ve terörle mücadelemize samimi destek vermesidir.